Hepiniz programımıza hoş geldiniz.
Welcome to another episode of What Would Happen If, the show that is to questions what banks are to wads of cash.
Banka için para ne demekse bu program için de cevap o demektir.
We love questions.
Soru sormaya bayılıyoruz.
Where would we be without them?
Sorular olmasaydı ne yapardık?
I mean, imagine if no one had asked, what would happen if you took a loaf of bread and you cut it into thin, manageable slices?
Mesela hiç kimse eğer bir somun ekmek alıp onu ince ince kıtır kıtır doğrasaydım ne olurdu demeseydi bu mis gibi tost olur muydu?
Bugünkü programın soruları şunlar. Mikrodalga fırınınızda kendi camınızı yapsaydınız. Eğer cep telefonunuza yıldırım düşseydi ve baloncukları büyütseydiniz neler olurdu acaba?
At first glance, you might think that this rifle is broken, or that it's in the Imperial War Museum in London because of some amazing battle story about how it got to be there.
İlk bakışta bu tüfeği bozuk zannedebilirsiniz. Ya da neden o şekilde olduğunu anlatan öykü nedeniyle İngiltere'deki Savaş Müzesi'nde sergilendiğini düşünebilirsiniz.
But it's neither of those.
Ama hiçbiri değil.
The bend in the barrel is by design.
Namlunun eğik olma nedeni sadece öyle tasarlandığı içindir.
MP44 is the result of early 1940s German research.
MP44, 1940'larda Almanların yaptığı araştırmaların sonucu bulunmuştur. Köşelerdeki hedeflerin nasıl vurulacağı düşünülmüştür. Namlu aslında eklemelidir. 30 dereceyle bir kurşunu yönlendirebilir. Hedefi görmek için bu prizmayı kullanıyorlardı. 90 derece açıyla ateş edebilen bir silahla deney yaptılar ama kurşun basınç nedeniyle parçalandı.
But what if we used a weapon with less power?
Peki itiş gücü az bir tüfek kullansaydık ne olurdu?
Can we get the 1940s work
1940'ların fikrini alıp boya mermi atan silahlara uygulasaydık? Bu silahlar buradaki sıkışmış havayı kullanarak çalışır.
Paintball guns work using compressed gas, which is in here. And when I pull the trigger, propulsion gas shoots forward and propels the paintball like this.
Tetiği çektiğim zaman gaz ileri fırlıyor ve boya mermiyi ileri itiyor. Aynen böyle.
The guns come in a variety of shapes and sizes, and for the enthusiast, there are all sorts of modifications and accessories that help you improve your performance.
Tüfekler meraklısı için çeşitli şekil ve ebatlarda olabiliyor. Performansı artırmak amacıyla aksesuarlar takmak, değişiklik yapmak mümkün.
But we've never found anything that lets you shoot round corners.
Ne var ki köşedekileri vurmayı sağlayacak hiçbir şey bulamadık. Boya mermileri kavisle gönderecek kimi cihazlar var. Zorluklarla karşılaşsak bile gözümüz yükseklerde. Eğer 90 derece fazla dik geliyorsa o zaman daha az kıvrımlı ve uzun bir namlu yapabiliriz. Önce bakalım uzun namlu çalışıyor mu?
Well, we know that if you extend the barrel, you can still shoot the gun.
Evet, namluyu uzatsak bile ateş edebileceğimizi öğrenmiş olduk.
But what would happen if we put a 90-degree bend?
Peki namluyu 90 derece ile eğersek ne olur? Biz bu dönüştürmeyi yaparken ileri teknoloji kullanmıyoruz. Tüm yaptığımız bakır bir boru alıp bir dizimizle, daha doğrusu destekli bir dizle bunu eğmek. Biraz kaba kuvvetle eğilmiş borumuz hazır olur. Tam 90 derece olmasa da mutlaka işimizi görür.
Right then, first test fire.
Sonra ilk atış denemesi ve büyük soru geliyor.
And the big question is, will the paintball make it all the way around the bend without breaking up?
Boya mermiler parçalanmadan eğik namludan çıkabilir mi?
So, goggles on, safety catch off, aim, and let's have a go.
Gözlükleri takalım, emniyeti açalım ve tetiğe basalım.
Çalışıyor gibi ama siz de namlunun içinde boya kaldığını görebiliyorsunuz.
That looks like it's working, but if I just do that, you can see there's loads of paint inside the barrel. So whilst the paint of the ball is coming flying out the end of the barrel, it's still getting broken up inside there.
Boya ve boya mermi namlunun ucundan çıkıp giderken içeride patlıyorsa, o zaman daha küçük bir açıyla bunu denemeniz gerekir diye düşünüyorum.
So I think we're going to have to try a slightly smaller angle.
Almanlar 30 dereceyle ateş eden tüfeği başardıklarına göre daha iyisini deneyebiliriz. 45 derecelik tüfek deniyoruz. Namluyu eğmek merminin yolunu tabii ki değiştirecektir.
When the bullet exits the barrel, there's two things that can happen depending on the shape of the bullet.
Kurşun namludan çıktığı zaman şekline bağlı olarak iki farklı şey olur.
If it is a bullet-shaped bullet, it is trapped within the cylinder of the ball as it's going round the corner.
Eğer kurşun bildiğimiz kurşun şeklinde ise köşeyi dönerken namlunun silindiri içinde sıkışır.
So as it exits the barrel, it's going to continue pretty much in the line of flight.
Namluyu terk ederken fırlama doğrultusunda hareketini sürdürür.
However, if the bullet was spherical, like a ball bearing or a paintball projectile, as it goes round this curve, it's going to start to roll in that direction.
Bununla birlikte eğer kurşun bilye veya boya mermi gibi yuvarlaksa bu eğimden geçerken şu yönde dönmeye başlar.
As it leaves the muzzle, it's still going to be rolling.
Ağızdan fırladığı zaman halen dönüyor olacaktır.
So you have a projectile in free flight still rotating in that direction.
Yani o yönde dönerek giden, serbest uçuş yapan bir mermidir.
If a projectile is spinning in flight, you get a sideways force in that direction, similar to lift over a green.
Eğer mermi dönerek gidiyorsa, o yönde size etki eden yan kuvvetiniz olur. Kriket topları havada öyle dönerler.
It's how cricket balls are spun in the air.
Buna Magnus etkisi denir.
That's called the Magnus effect.
O yüzden namludan çıktığı zaman mermi eğer yuvarlaksa ilerlediği yönde kavis yapar.
So a projectile when leaving the barrel would actually curve slightly in one direction if it was spherical.
İkinci deneye geldik.
Okay, test number two, this time 45 degree bend.
Bu kez 45 derecelik bir eğim verdik.
So let's see how this does.
Bakalım bu nasıl olacak?
Goggles on, safety off.
Gözlükler takıldı, emniyet indirildi ve ateş.
Here we go.
Çok iyi gitti.
Well, that looked good, but the acid test.
Asit testi yapalım şimdi.
And is there any paint in the back?
Bakalım arkasında boya bırakmış mı?
And no paint.
Hiç boya yok.
That's a success.
Büyük bir başarı bu. İlerleyen dakikalarda icadımızın nerede başarılı olduğuna bakacağız. Arazide görüşürüz.
İngiltere'de Liverpool Üniversitesi'nde 60.000 amper ve 6.000 voltluk şimşek sağlama kapasitesi olan dünyadaki birkaç laboratuvardan biri var. İnsan yapımı bir yıldırım bu. Normalde elektrik trafoları için tasarlanmış ürünler test ediliyor ama bugün biz eğer cep telefonunuza şimşek gelseydi ne olurdu sorusu için buradayız. Laboratuvarın kondansatörleri 1.3 megajül tutabilecek kapasitede bir saniyede hepsini boşaltabiliyor. Bu telefona ve o insanı sinir eden ziline 20.000 amperlik elektrik yüklemek üzereyiz. Sanki telefon parçalanıp gitmiş görünüyor ama öyle olmadı. Bu ışık enerjisi onu masadan uçurdu. Bazı nedenlerden dolayı numarayı aradık ama telefon bizi mesaj servisine yönlendirdi. Sorun değil, telefonun garantisi var.
Table 4.
4 numaralı masa
There's one.
bir kahvaltı istiyor.
Breakfast.
Mantarlı risotto ve iki spagetti makarna. Bir de fırında cam lütfen.
Glass, glass, glass.
Cam, cam, cam. Biraz çamaşır sodası, kum ve
Some washing soda, sand, chalk. Okay, the recipe for glass is 100 parts of fine white sand, kind of sand you buy for your play pit.
biraz tebeşir. Evet, camın tarifini veriyorum. 100 birim ince beyaz kum. Çocukların oyun kuyusu için alacağınız türden bir kum bu.
We've got 35 parts of washing soda and 15 parts of calcium carbonate.
35 birim çamaşır sodası ve 15 birim kalsiyum karbonat.
Chalk. It's not a chalk you use, natural chalk like on the whiteboard of Dover.
Yani tebeşir. Ama kara tahtaya yazılan cinsten değil. Dover uçurumunda olan doğal tebeşirden istiyoruz.
But what I have to do is grind these together quite intimately because we're going to melt them together in that microwave oven over there.
Şimdi bunların hepsini güzelce öğütmek durumundayım. Çünkü onları şuradaki mikrodalga fırına koyup eritmemiz gerekiyor.
Okay. I spent about 15 minutes grinding this and my wrists are aching.
Tamam. Tam 15 dakika bunları ezdim. Bileklerim ağrımaya başladı.
That's about ready. So we'll just put this to one side for a moment.
Hazır oldu sayılır. Şimdilik bir kenara bırakalım.
Now, to increase our chances of fusing all these chemicals together, getting them to melt in the microwave oven, I have to build a mini furnace.
Mikrodalga fırında onları eritebilmek için bu bütün kimyevi maddeleri birbiriyle kaynaştırmak için minik bir fırın yapacağım.
And I do that using just two flower pots,
İki basit saksı kullanıyorum. Bunları birbirinin içine yerleştiriyorum.
one inside the other. I fill the flower pot with charcoal.
Saksıların içinde kömürle dolduruyorum.
Now, let's transfer
Şimdi şu karışımdan, yani soda tebeşir ve kumdan bir miktar alalım.
just a small amount of this mixture, the washing soda, chalk, and the sand, in the bottom of that crucible, porcelain crucible, and I bed that in there so that the top of the crucible lines up pretty roughly with the top of the flower, because we want to get maximum temperature, as high a temperature as possible.
Bu küçük potanın içine koyalım. Bu porselen bir pota. Bunun içine gömüyorum. Potanın üstü saksının ağzıyla aynı hizaya gelsin diye özeniyorum. En yüksek sıcaklığı mümkün olan en yüksek ısıyı istediğimiz için bu porselen potayı biraz daha kömürle kapatıyorum.
So I'm going to cover this porcelain crucible with some more charcoal. So that's really well insulated, keeps the heat in.
Böylece izole olacak ve ısıyı içinde hapsedecek.
There we go.
İşte tamam.
So that's our mini furnace.
Bu bizim minik fırınımız.
Fingers crossed, let's put it in the oven at the highest possible power.
Parmakları çapraz yapalım, azami güce getirip içine koyalım.
We'll put it on high power and let's give it a blast for 30 minutes.
Fırın mümkün olduğu kadar yüksek sıcaklıkta çalışacak. 30 dakika verelim ve bakalım ne oluyor.
Let's see what happens. Okay, let's have a look, see how this is doing.
Tamam, şimdi bir bakalım nasıl olmuş.
Wow, that is hot.
Aa, çok güzel, güzel görünüyor.
This looks good.
Kesinlikle olumlu şeyler düşünüyorum.
I'm feeling positive about this. That is so, wow, wow, wow.
Şuna bak. Vay canına.
That is amazing.
İnanılmaz, hayret.
I just joking.
Şaka yapıyorum.
Let's have a look at how the real one is, right?
<laughs> Diğerine bir bakalım.
This is it, the moment of truth.
Şimdi gerçek ortaya çıkacak.
Have we got glass?
Bakalım cam oldu mu?
Have we made it in a microwave oven?
Mikrodalgada cam yapabildik mi?
Wow, this is hot.
Vay canına, çok sıcak.
<laughs>
Oo, şuna bir bak, bir bak.
Vay canına.
Whoa, look at that. Look at that.
Sıcaklık kim bilir kaç derecedir.
Well, that is the temperature of that something.
Sanırım 1100 ya da 1200 santigrat falan olmalı.
I don't think it's 1100, 1200, I don't know.
Bilmiyorum.
If we haven't got glass, I reckon.
Eğer cam yoksa adalet de yok demektir. Bakalım var mı, yok mu?
Well, there's one way of finding out.
Bunu anlamanın bir tek yolu var.
I'm going to drop this into some ice, cold water.
Bunu buzun yani soğuk suyun içine bırakacağım. Şimdi bakalım.
Right, let's have a look, see what we've got.
Bakın ne var burada?
I think we've done it. I think we have done it.
Başardık gibi. Evet, başardık, parıldıyor.
Spark. I think we've done it.
Tam benim mümkün olabileceğini düşündüğüm sınırlar içinde mikrodalga fırında onu yapabildik.
The microwave, right at the limit of what I reckon.
Fırında cam.
Glass in the microwave.
Evet, sonraki sipariş.
On to the next one.
Bakalım börek ne alemde.
How's that pie doing?
Pekala, eğer bir, yok iki, hayır üç akademisyeni bir odaya kilitleseydik ve onlara 10 dakika zaman verip farazi sorular sorsaydık ne olurdu? Akıl kutusu başlıyor. Bugünün konusu arıların nesli tükenseydi ne olurdu? Zaman başladı.
Amerika'nın bazı bölümlerinde arı popülasyonunda %80 düşüş var. Yani ihtimal hayli yüksek.
Bütün meyvelerde tozlama yapıyorlar. Aslında bir yan etki olarak. Çünkü istedikleri şey nektardır.
Sığırların beslendiği bitkiler mesela bütün gıda zincirini etkileyen bir şey bu, değil mi?
Çayırların tozlamaya ihtiyacı yoktur. Arpa ve buğdayda tozlama istemez.
Tamam doğru. Evet, hepsi istemez ama büyük bir dilimi avokado, kavun, badem, kahve, vanilya, şeftali, elma.
Arılar tozlamayı durdurursa bunları yiyen diğer tozlayanlar da ölürler.
Örneğin üretemezler. Kovan aslında bir hayvan sayılır. Kraliçe arı yumurtlayandır.
Arılar dışarı uçup örneğin bir yiyecek bulduklarında kovandaki diğer arılara bildirir. Ama rekabet vardır. Bir sürü farklı arı dışarı gider, kovanın etrafında dans edip gidecekleri yönü söylerler. Örneğin dağlara onları yönlendirirler. Arılar diğer arılara mutlaka inanmazlar. Bir araştırma yapılmıştı. Göldeki bir tekneye bal koyuyorlar. Bazı arıları oraya getiriyorlar ama onlar kovana gidiyor. Hiçbir tanesi bala gelmiyor.
Çünkü gölün ortasında bir yerde olamazdı.
Evet, arılar buna inanmazdı.
Beyinlerimizi akıl kutusunda bırakıyoruz. Onlar 3 sonucu hazırlarken biz programa devam ediyoruz. Bir rugby topunun aerodinamiğini geliştirseydik ne olurdu? Çocukların üfleyerek yarattığı köpükleri büyütseydik ne olurdu? Köşelerden ateş eden bir silahlıyı savaş meydanına götürseydiniz ne?
Yapabileceğimiz bir bilgisayar modeli de yok çünkü bilmiyoruz.
Ama başka örnekler de var.
Hatırladığınız gibi üç ünlü bilim adamına eğer arılar yok olsaydı ne olurdu sorusu için 10 dakika vermiştik. Sonuçları Noel Sharkey açıklıyor.
Üçüncüden başlıyorum. Ne ayılar ne insanlar için bal diye bir şey olmazdı. Baldan yararlanmak da olamazdı. Vardığımız ikinci sonuç ki bu da hiç hoş değil, polen eksikliği yüzünden yenebilir kaynaklarda hızlı bir düşüş olurdu. Bunun maliyeti yılda 100 milyarı bulurdu. Can kayıplarını söylemeye bile gerek yok. En önemli yani bir numaralı sonuç ki hiç kimsenin öngöremeyeceği bir şeydir. Diğer tozlama yapan canlıların da ölümüyle tüm ekosistemin çökmesi. Bu durumda yiyecek hiçbir şey kalmazdı.
Bu rugby topunu tekmelediğimiz zaman daha uzağa gitsin diye kafamıza göre bozsaydık ne olurdu?
Rugby hayranlarını kızdırmadan onun şeklini ne kadar değiştirebiliriz ki?
Ona gerek yok. Mümkün olduğu kadar aynı şekilde görünmesine dikkat edeceğiz.
O zaman çok zorlu bir iş. Niye o şekilde yapıldığını bilmiyor musun?
Domuzun idrar kesesi.
Domuzdan yüzüldükten sonra önceki kadar sağlam olmuyor. O yüzden başka bir derinin içine koymayı düşünüyorlar.
Ben daha ağır bir top yapıp eylemsizlik prensibini koruyor mu bakacağım.
Ne dediğini anladım. Herkes kriket topunun süngerden daha ileri gideceğini bilir.
Kesinlikle.
Bir sürü çizgi film izledikten sonra topu helyumla doldurmaya karar verdim.
Gel başlayalım. Şu sıvı köpükten birazcık sıkarak benimkine ağırlık ilave ediyorum.
O karbon hegzaflorit değil mi? Son derece yoğundur. Keşke birini helyum, diğerini karbon hegzafloritle doldursaydık.
Var mı elimizde?
Yok.
O zaman bununla yapıyorum. Ben vida koyuyorum şuraya. Bak ağırlığını arttıracak.
O köpüğün %90'ı hava.
Evet ama köpük topun içindeki civata ve somunları sabitleyecek.
Aferin Doktor Hill.
Teşekkür ederim. Hazır mısın Tom? Sen bizim tekmecimiz olacaksın. Bunları biz yaptığımız için birbirimize güvenemeyiz.
Bu sıradan bir rugby topu. Tek fark içine helyum gazı doldurdum. Zeppelin gibi uçacak ve bir daha kendisinden haber alınmayacak.
Benimkine gelirsek ben içini civata ve somunla doldurdum. Hiç durmayacak çünkü eylemsizlik kuvveti var.
İçi normal havayla dolu. Tamamen diğerleriyle aynı kuvvette tekmelersen ben de düştüğü yere bir direk dikeceğim. Sonra hepsine tek tek bakıp ileri mi düşmüş yoksa aynı yerde mi kontrol edeceğiz.
Anlaşıldı.
Koş Jim.
Al şunu. Evet, diktim. Tamam, bu hava dolu top.
Evet Tom, bu helyumla dolu.
Bana daha hafifmiş gibi geldi.
Öyle mi?
Ve sanki daha iyi.
Diğerinden 1 metre kadar kısa düştü.
Hiç durma, ağır olanı dene. Bas tekmeye bakalım ne oluyor. Ah.
Aa, çok iyi dönüyor. Bu da neredeyse aynı. Belki 1 metre falan geçmiştir.
Sessizlik eyleme geçti Cip.
Çok iyi.
Ben bu topları incelemekteyim. Şunlara yakından bakarsan içinde minik çukurlar görürsün. Benimkileri zımparayla düzelteceğim. Daha pürüzsüz yapacağım. Şşş diye havada uçacak.
Bence eğer küçük çukurları iyiyse büyükler harikadır.
Tamam.
Sen gerçekten bunun fark yaratacağına inanıyor musun?
Seninki kesinlikle yaratacak.
Sen kaygan bir şekil yaratırsam daha iyi gider diye düşünüyorsun.
Golf topu mesela.
Orada garip bir durum var. Birkaç kez toplara vurup denemişler. Eski toplar daha ileri gitmiş. Farkı top üzerindeki çukurlar yaratıyor.
Eğer birazcık türbülans iyi ise çok türbülansın daha da iyi olması gerekir. Evet Tom, ben bütün kabarcıkları temizledim. Bebek teni gibi oldu. Baksana şuna.
Ben de diyorum ki küçük kabarcık iyi ise büyüğü felaket olur.
Sen buna tekmeyi yapıştır, ben oraya koşup yakalayacağım.
Tamam.
Ah, yakaladım. Ölçüm sonucu biraz kısa.
Diğeriyle aynı kuvvette vurabilir misin lütfen?
Ah, daha kısa.
Rezalet.
En kötüsüydü.
Evet. Sivilceli top işe yaramadı. Bir planım var. Eğer bunun burnuna biraz ağırlık yapıştırırsam o zaman savrulmadan uçar ve daha ileri gider.
Evet. Ben arkasına dengeleyici şeyler yapıştırıyorum. Bak şimdi.
Görüyorum. Yani ben ağırlık merkezini ileri kaydırıyorum, sen basınç merkezini geri kaydırıyorsun.
Evet, benim düşündüğüm de buydu.
Benimle rekabet etmene şaşıyorum. Evet, şimdi orada yeterince cıvata ve cam elyafı var.
Ah, şuna bak, çok iyi görünüyor.
Ha, senin işin kolay.
Bence orada kalmayacak. Bu Thunderbolt 16 oldu. Çok güzel bence.
Acaba biraz fazla mı pişirdim?
Hepsini pürüzsüz yaptıysan belki.
Aerodinamikten faydalanmak gerek.
Evet. Çok iyi görünüyor. Hazır mısın Tom? Benimki balık yüzgeci modeli. Oka benziyor.
Ben plastik balistik teknolojisini devreye soktum. Tüm ağırlığı önde topladım. Ağırlık merkezi şimdi buralarda bir yerde. Topu kontrol etmek biraz zor. Elinden geleni yap. Ben gidip yakalamaya çalışayım, tamam mı? Hadi bakalım, başlıyoruz.
Yakalayacağım.
Balistik teknolojisine fazla güvenme.
Yine de yerini buluyor. Yüzgeçliği gönder gelsin.
Kazanan top bu olacak. 1000 sterlin koyarım üstüne. Ah, vazgeçtim. Gel aşağı gel hadi.
Tam burası Chris.
Hemen hemen aynı.
Ne tesadüf ama. Hadi çocuklar hadi. Hadi. Sanki dağılım eğrisi gibi oldu.
Gerçekten öyle.
Benim merak ettiğim bir futbolcu topu tekmelerken en çok neye dikkat eder?
Rüzgara karşı topu gönderiyorsan daha ağır top havayı yarıp geçermiş gibi geliyor insana. Rüzgarı arkana alırsan helyumlu top çok daha ileri gidecektir.
Peki sana deseydik ki Rugby Futbol Birliği standartları dışında bir top veriyoruz. Ne derdin?
Rüzgarın nereden estiğine bağlı.
İyi cevap. İyi cevap. Peki sen ne yapardın?
Ben de zamanında biraz rugby oynadım.
Hadi canım.
Tabii.
Dur yapma.
Büyük ve küçük. Bir çocuğun oyuncağını alıp onu birazcık büyütseydiniz ne olurdu? Şimdi beraberce görelim. Eğer yağlı çatal bıçakları temizleme gibi angarya bir işle uğraşmazsanız, köpüklü suyla balon yapıp üflemek kadar zevkli bir şey olamaz. Sabunun elastik özellikleriyle esner hale gelen zar gibi bir su. Tüy gibi baloncuk yapmak çok zevklidir ama asıl eğlence bunları büyütünce olur. Sabunun ham maddesi hayvansal yağ ve küldür. Temizlenmek için insanın aklına önce bu bileşim gelmez. Eski Romalılar tanrılara hayvan kurban ettikleri zaman nehre akıp giden bu karışımın elbiselerini temizlediğini fark ettiler. Şimdi bildiğimiz sabunla daha fazla etkili bir temizleme mümkündür. Sıcak su ve deterjan karışımı için en iyi seçim -196 derecede donmuş olarak gelen sıvı nitrojen olurdu. Ortam sıcaklığında sıvıdır ama biraz sıcak suya eklenirse hemen gaz haline geçer. Kabarcık denizi içinde yüzmeye başlar. Bir sürü köpük oluşur. Köpüklü köpüklü baloncuklar. Sabun köpüğünü de işte böyle büyüttük.
Programımızın başlarında köşedekilere ateş etseydik ne olurdu diyerek 2. Dünya Savaşı'nın Alman bilim adamlarına meydan okumuştuk. 21. yüzyıl teknolojisini kullanarak 45 derecelik bir açıyla köşedekilere ateş edebilen boya mermi tüfeği tasarlamış, yapmış ve denemiştik.
Ama bu deney odasındaki sonuçtu. Peki gerçekten araziye çıktığımızda ne olur? Benim görevim değiştirilmemiş silahlı şu siyahlı adamı izlemek. 3 atıştan birini vuran kazanacak. Boya mermi savaşında normalde elenmek için doğrudan size bir kurşun isabet etmesi lazım. Boyanın da dağılması gerekiyor. Biz namlunun içinde dağılmasını önlemek için daha sert kabuklu bir mermi çekirdeği kullanıyoruz. Bunun kötü tarafı hedefe gelse bile bazen dağılmıyor. Şimdi olduğu gibi. Benim şansıma benim siyahlı adam kural kitabını okumamış. Doğru nişan almak da ayrıca bir sorun. Magnus etkisi olsun olmasın boya mermiler aynı iz üzerinde iki kez uçamıyor. Sert mermi kullandığımız halde yine namlu içinde dağılabiliyorlar. Sistem çalışıyor ama mükemmel değil. Arazide böyle bir silahın niçin daha yararlı olduğunu görmek çok kolay. Namlu her iki tarafa çevrilebiliyor. Kendinizi tehlikeye atmadan ateş edebiliyorsunuz. Benim hedefim saklanırken ben yavaş yavaş ona sokulup ateş edebiliyorum. Yine bazı mermi boyaların dağıldığını görüyoruz. Ama bu kez onu oyundan dışarı atabildim. O halde eğik namlunun muzaffer olmasının bir nedeni daha oldu. Bu kez saldıran siyahlı adam oldu ama boşuna. Bu durumda ben 3, siyahlı adam koca 1-0.
Phew. So there you are. We've made a paintball gun that can shoot round corners.
İşte size köşedekilere ateş edebilen bir mermi boyalı tüfek yaptık.
It's wildly inaccurate over any sort of distances, but at short range, pretty handy, really.
Uzak mesafelerde isabet şansı zayıf ama menzil kısa olduğunda çok çok işe yarıyor.